Yaz için üç tane parfümden bahsedeceğim size. Birincisi Tom Ford Soleil Blanc. Böyle okunuyordur yani. Olmayan Fransızcamda bu kadar okudum. Gerçekten çok güzel bir parfüm. Hindistan cevizi, vanilya, ylang ylang özleri var içeriğinde. Bununla beraber portakal çiçeği ve bergamot notaları alıyorsunuz. Deniz kenarında güneşleniyorsunuz. Güneşlenmiyorsunuz. Yani güneş kreminiz var elli S P F üzerinizde ama böyle omzunuza kumlar yapışmış. Güneş kreminizin kokusu denizle beraber karışmış gibi düşünün. O koku burnunuza geliyor. Tom Ford onu şişelemiş. Kalıcılığı, yayılımı harika. Çabasız şıklık parfümü diyebilirim. Gerçekten çok seviyorum ben bu parfümü. En sevdiğim parfümlerden biri yazın. Bir deneyin derim. Pişman olmazsınız. Çok da iltifat alacağınız bir parfüm. Gelelim bir diğer parfüme. Estée Lauder Bronze Goddess. Bu parfümü zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çok da meşhur bir parfüm. Bu parfüm böyle gittiniz tropikal bir tatile, hayal ederim ki olsun. Hindistan cevizi suyumuzu içiyoruz. Tam böyle onun parfümünü yapmışlar gibi hayal edebilirsiniz. Amber, vanilya, sandal ağacı, bu vanilya notalarını ben bunda çok fazla alıyorum. Bu parfüm böyle karşı cinsten çok fazla iltifat aldığım da bir parfüm oldu. Bu arada genç takipçilerime çok fazla önerdim ben geçen yaz bu parfümü. Özellikle böyle ilk date'e çıkan kişiler olmuştu. Böyle acayip iltifatlar aldım falan. İyi hissettiren bir parfüm kesinlikle. Yazın parfümü. Plajdasınız, o Hindistan cevizi suyunuzu içiyorsunuz. Böyle tatile gitmeden de tatildeymiş gibi hissettiren, iyi hissettiren, böyle tek bir parfümle bütün yazı geçirten bir parfüm bu. Güzel. Gelelim üçüncü parfümümüze. Hermès Un Jardin Sur Le Nil. Bu parfüm çok meşhur bir parfüm değil. Nasıl anlatacağımı da bilmiyorum gerçekten. Yeşil mango, lotus, sümbül, tütsü notaları var ve çok iyi hissettiren parfümlerden biri. Eğer parfüm meraklısıysanız mutlaka gidip koklamanızı öneririm. Biraz fiyatı yüksek bir parfüm ama çok seveceğinizi düşünüyorum. Yaz yağmurlarını hatırlatıyor her zaman bana. Eğer çiçeksi ve pudralı parfümleri seviyorsanız, daha böyle vanilya notalarındansa, hani güneş kremi bilmem ne, Hindistan cevizi notalarındansa daha fresh, pudralı ve çiçek kokuları seviyorsanız yazın kullanmayı, özellikle bu parfüme bir şans vermenizi öneririm. Çok kalıcı bir parfüm olmuyor bazı insanların teninde. Bazılarına da çok kalıcı oluyor. Bu biraz parfüm biliyorsunuz ten seçebiliyor. O yüzden önce vakit geçirmenizi almadan önce öneririm. Ama çoğu kişi için vazgeçilmez parfümlerden biri olacaktır. Özellikle parfüm meraklısıysanız mutlaka denemenizi önereceğim. Hayatta mutlaka koklayın diyeceğim parfümlerden biri benim için en azından. Siz de kendi favorilerinizi aşağı yazarsınız. Çok sevinirim.